Arkadaşlar ilk baştan çok özür dilerim. Hadi. Okey. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar size yemin etmeliyim ki ne yemin edeceğim? Yemin ederim ki süper bir oyun buldum. Dün bunu çektim ama YouTube buna izin vermedi. Bunu çekemezsin dedi. Bunu çekersen sonra kimse görmedi. Bunu sen çekersin dedi. Ben de çekemedim. Ve bu arada oyuncaklarım. Hala çocuğu. En iyi futbol. Çinler bitiriyor. Bitirsin bakalım. Evet. Benim işte takımım. NGN. Ninjalar. Bunu istediğim gibi değiştirebilirim. Kupa falan da yapabilirim. Logolara baktığımızda daha da logo paketi açmayı düşünüyorum. Bir tane şuradan common basic paket açalım. Maalesef artık reklam çıktı. Logoları mermi yapın beyler, mermi. Nasıl mermi yapıyorsunuz lan? Oha, o nasıl yapın? Ta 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 ta.
State of Survival. Play now.
State of Survival. Play now. Bu arada arkadaşlar yeni kanalımız olacak. 31 para. Sıradan oyuncu ve sıradan oyuncu Trion. Trion sen nasılsın abi? Takıma geliyorum. Trion neredesin? Kel olan mı? Trion. Forvetmiş Trion'da. Starter paket, başlangıç paketi. Ronaldo gördüğünüz gibi ama Ronaldo. Ronaldo Ronaldo. Oynaya bastım, oynayamıyorum ya. Ama oynayabiliyorum. Nasıl oynayabildim lan? Evet bu. Karşımdaki Türk, onu da merak ediyorum. Ha yok. Adamın takımı O zaman ben bir pasla başlayayım. Tamam. Şimdi şunu... Evet, dur. Gençler, ben bu oyunu çektim. Ama YouTube izin vermedi dediğim gibi. O yüzden şimdi tekrar çektim. Gol mü? Hayır. Çok iyi gol atacaksın. O da The Boss. Abi The Wolf, The Wolf gel bakayım. Papa Futbol. Emre, Papa Futbol. Papa Futbol. Vuramadı Papa Futbol. Uy. Tam bir Papa Futbol'a pas. Hadi. Hadi. Ya. The Wolf koş. Koş Wolf. Hadi. Let's go. Let's go. Let's go. Bal gibi bir gol. Bu nasıl bir şut gençler? Gençler, o nasıl bir şuttu? Mükemmel bir şut. Top ağlarda hiç unutulmayacak bir goldü. Bence hafızalardan silinmeyecek bir goldü. O nasıl bir şut babacığım? Evet. Hadi ya. Duruyor. Duruyor, sen nasıl bir adamsın Duruyor. Mükemmel bir pas golü. Allah'ım. Allah'ım, bu nasıl bir gol arkadaşlar. Devam. Aha, ilk yere. Bence mükemmel bir maçtı. Devam. Al. Ya hayır ya. Kapat. Tamam. Oyun donuyor bazenleri gençler. Koş. Al. Rama. Hayır. Hayır. Buna izin veremem. Al. Sorun yok. Hayır. Sorun var. Sorun var. Abi. Abi. Le. Le. Al. Bazenleri yanlış hamle yapabilirim. Bunun için bana kızmayın. Çünkü daha ben de. Attım. Hayır. Taç.
Adam bildiğin paslaşıyor. Taç atıyor. Kardeş adam bildiğin paslaşarak taç. Taç atıyor. Lan. Kim? Ben mi? Let's go. Kaleyi hiç kötü görmüyorum bile. Hadi. Baba futbol koş. Wow. Uy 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 yo. Yo yo bebeğim yo. Geldim. Geldim. Hayır. Hayır. Zor kurtardık. Abdül. Abdül'ü bitti. Kazandık. Ninjalar, ninjalar, ninjalar. Herkes takıma ninjalar yapsın. Ninjalar adamdır, ninjalar kraldır, ninjalar gol kralı. Ninjalar gol kralıdır. Ne isterseniz yapın bu arada. Çok galiba. Ben Japon üstüne olacağım. Yine formamız hayırlı olsun. Ninjalarım. Bence tam ninjaları olacağım. Daha fazla böyle bir şey istiyorsanız aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.